Günaydın, günaydın sevgili hali. Bugün sizleri mağaraya götüreceğim. Mağaraları keşfetmeye. Benim mağaralık ve dağcılık üzerine eğitimimin olduğunu hepiniz yakından iyi biliyorsunuz. Kuş ateşi yak da karnımızı doyuralım, ondan sonra gidelim aslanım. Bu kolu yiyenle buluşuruz.
Aşkım ben sana geyik eti koyayım.
Koy aşkım benim. Aha o kolu da ben yiyeyim. Ruhu Çenet'in mağaraya girmiş olduğu videoyu tam 3 kez izledim. O yüzden mağaracılıkla ilgili bilgi sahibiyim. Sizleri en yakın mağaraya götüreceğim. Karnımızı doyurup sularımızı içtikten sonra ben şöyle bir gazozumuzu hüptüreyim. Bir de arkadaşlar ok yapmamız lazım acil bir şekilde.
Bak bu et benim ha, ben hiç yemedim, dokunmayın.
Yapalım.
Bir tane sopa, 5 tane kuş tüyü koyduğumuz zaman kaç tane okumuz oldu? 5 tane mi oldu okumuz?
Abi arkada adam var. Koştuydu, boş ver.
Tamam, onlarla siz ilgilenirsiniz. Bir de arkadaşlar bu ateşli ok yaptığımız zaman daha güzel olacak.
Vallahi karnım doydu benim.
Ben yemedim ya yemek.
Nasıl yemedin?
Ulan bana niye bırakmadınız hiç?
Tamam aşkım, bende var geyik eti, tekrar koyuyorum, sakin ol.
Yani bir tane yeseniz de karnınız doyuyor. Aç gözlülük yapıp ikişer tane yerseniz biz böyle adada hayatta kalamayız. Ben size söyleyeyim. Özellikle sana söylüyorum.
Tamam, 2 tane koydum, onları ye.
Aha. Ya ne var ya, karnım acıktı, yedim işte iki tane.
Hala yemek yok burada.
Nasıl yok ya, koydum kaç tane?
Ya vallahi siz benimle dalga geçiyorsunuz gerçekten. Ben gofret yiyorum ve yola çıkıyorum.
Al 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 abi al abi.
Hadi git, yemiyorum yemiyorum, yok.
Aşkım al koydum, bak bir daha koydum.
Arkamdan gelen haydi ya Allah bismillah.
Abi bir dakika.
İlk mağaramız burası arkadaşlar. Dalıyoruz.
Bir dakika, ben bir yemeğimi yiyeyim, vallahi açım ya.
Ya gofret yersin oğlum yolda. Mağarada da ateş yakarız.
Gofretim. Aa.
Bizim yavrum.
Bismillahirrahmanirrahim. Önden ben iniyorum mağaraya.
Biliyor musun?
Tehlikeli bir şey varsa siz inmeyin.
Abi ben bu mağarayı ben de aynı senin gibi 50 defa izledim, merak etme.
İn Utku, en son ben.
Nereden nereye gideceğimizi çok iyi biliyorum.
Arkadaşlar mağara çok ıssız ve çok sessiz. Aynı zamanda karanlık. Dikkat ediyorsunuz. Buralarda değişik değişik yaratıklar, mutasyona uğramış varlıklar karşımıza çıkabilir. Burada aa, çocuğumuzun yaptığı resimler var burada.
Abi burada da oyuncak parçası var çocuğumuzun.
Sesleri duyuyorsunuz değil mi?
Ben duymuyorum, daha inemedim ki ben.
Şimdi abi bir dakika. Bir dakika sakin. İlk önce önümüzde iki tane yer var, tamam mı? Bir tanesi katana yeri, bir tanesi yaratığın olduğu yer. Yaratığa sakın gitmiyoruz. Sağdan, ay pardon soldan sessiz sessiz ilerliyoruz. Takip edin beni.
Tamam hadi çıkalım.
Utku bana bir kola versene.
Ya aşkım, Allah aşkına kolanın sırası mı?
Susuzluktan ölüyorum.
Yukarıda yiyeceğinizi yediniz zaten, bir de kola mı istiyorsun? Ne lan?
Açım demedim ki.
Abi dur dur Ayşe ablayı da bekleyelim. Soldan sakince ilerleyeceğiz, tamam mı?
Niye soldan sağdan gidelim oğlum veya gitmeyelim, gördüler bizi.
Gitme işte ya.
Geliyor Allah'ıma kitabıma geliyor.
Kaç. Soldan gelin.
Ne yapacağız? Geliyorum.
Dinamit atsana, dinamit at oraya, dinamit dinamit.
Hayır dur, sırası değil abi.
Mağara patlar.
Ulan siz gidiyorsunuz mu? Beni niye bıraktınız?
<laughs> Gel gel.
Aşkım arkamızdalar ha.
Aşkım ortada ben kalacağım bak, sakın öne geçme.
Tamam ya, arkadan herhangi bir tehlike gelirse ilk beni yesin.
Utku, buranın çıkış olduğuna emin misin oğlum sen?
Evet abi.
Gidiyoruz ama.
Var var. Abi şimdi gelin. Bakın burada hiçbir yaratık yok. Buradaki lootları toplayın. Paralar var. Asıl önemli olan şeye geldik.
Oğlum niye geçemiyorum ben buradan?
Aşkım eğilerek geç. Oha!
Nereden eğileceğim?
Beyefendinin geldi loot'a bak, gel gel yemeklere bak aşkım.
Nereden eğileceğim?
Aa, kağıt para var. Gerçi parayı ne yapacağız değil mi burada? Laptop falan da var ha. Aa, katana buldum.
Evet abi asıl önemli olan katana zaten.
Ben şimdi onların anasını ağlattım ki.
Katan.
Ben gidiyorum tek başıma, beni tutmayın.
Dur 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 abi bir dakika.
Ve vazgeçtim.
Şuradaki yemekleri falan da bir yiyelim.
Tamam, gitmiyorum.
Şu paraları da toplayın.
Ağrı kesicileri alın. Benim çantamda yer kalmadı.
Kol saatlerini alın. Katanayı alın.
Ne var ne yok alıyorum. Ne zenginim.
Sana bir şey diyeyim mi?
Paraları da aldım.
O kadar çok yemek yedim ki şu an kusacağım, patlayacağım. Birinin bağırsağı dışarı çıkmış.
Şu ateşi bir yakalım da etrafı görelim ya.
Utku'ya bak, bacağına falan kemikten zırh koymuş. Kendisini nasıl güvenceye alıyor?
Abi.
Yanıyorum ya.
Abi.
Aa, buradan bir yol daha gidiyor.
Abla dur oraya da götüreceğim. Bekleyin sakin.
Ben ufaktan girdim içeri. Tamam gelin oğlum, yapılacak bütün lootları yaptık.
Hayır dur dur gel abi gel gel.
Birazcık etrafı inceleyelim.
Şimdi gel buraya.
Milletin dişini asmışlar la buraya arkadaşlar.
Caniler abi.
Diş mi parmak mı bu? Parmak da olabilir. Nereye gidiyorsun Allah'ın delisi?
Gel sen bir gel abi.
Oğlum diğer taraftan gitmeliydik bence.
Of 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 of, şu gazozlara bak.
Bakın burada el feneri var. El feneri var alabilirsiniz.
Oo bak bu çok önemli. Pil de lazım değil mi bunun için?
Sonra ben suçlu olayım değil mi? Size el feneri götürüyorum. Tamam.
Vallahi el feneri en önemli şeylerden biri. Operasyon başlıyor diyorsun ha yeğenim.
Evet abi. Abla sen de gel. Abi bir dakika dur dur dur.
Ben el fenerini alamamıştım ha.
Dur dur dur. Ayşe abla kaldı abi dur.
Aşkım hadi geri dön daha.
Dur şunları bir içeyim ben önce. Sonra şuradakileri alayım. Yerde mi kalsın?
Ben önden gidiyorum arkadaşlar. Herhangi bir tehlike anında gelin ya da gelmeyin diyeceğim size.
Abi mecbur gideceğiz ki oraya. Orada da bir şey arıyoruz biz.
Oğlum çok değişik sesler geliyor. Allah çarpsın ki.
Orada. Orada yeni bir yaratıkla karşılaşacağız.
Korkuyorum.
Hazır mısınız?
Oğlum kükrüyor bu yaratık. Ejderha falan çıkmasın buradan.
Abi o 8 bacaklı Kenan.
8 bacaklı Kenan'ın 8 bacağını da kırarım ama biliyorsun değil mi?
Abi şimdi 3 deyince saldırıyoruz aşağı.
Buradan mı dalıyoruz? O dinamit at, dinamit at. Ne var ne yok at aşağı önce.
Bir yakalım.
Ben de yakıyorum. Çık lan.
Aa geldi.
Boom! Bekle bekle, hepsi uçacak. Hepsi uçacak. Rahat ol. 8 bacaklı Kenan geldi.
Bunlar çok güçlü.
Sakin ol aslanım abi, burada bu ne oğlum?
Ne?
Bu nasıl bir yaratık?
Anne.
Çık çık çık, ben savaşırım.
Abi öldürün onu. O çok güçlü. Bana geliyor.
Sen geride kalacağına sen de saldırsana eşek herif.
Vallahi var ya öldürdüm onu.
Öldürün onu. Yanayım.
Ölmedi ki hala.
<laughs> Ölmedi lan, kaç canlı bu?
Allah.
Öl lan artık. Öl lan.
Şu mızrakla dalacağına
Öl lan.
Tamam öldü öldü, sakin.
katanayla dal aşkım, katanayla.
Bunun derisini alın abi. Bunun derisi en güçlü deri.
Aldık, sakin olun.
Aşkım sen katanayla niye dalmıyorsun, ayıptır söylemesi.
Aşkım katana derken bende yok ki o.
Abi bak.
O varmış lan.
Yandık ya.
Varmış varmış. Niye
Heh güzel.
Abi şimdi abi sağ altta bakın o zırh var.
söylemiyorsun?
Görüyor musunuz? Onu giyin.
Zaten oğlum bunu ben biliyorum. En önemli zırhlardan biri gülüm, sen de giy.
Hangi zırh? Ürpertici zırh mı?
Aynen.
Giydim.
Bir yandan el fenerinizi... Şöyle çakmak mı yakıyorsunuz Utku'yla birlikte? El fenerini çıkarsın. Anam anam kardeşim, eşim, dostum, yoldaşım. Hepsi firarda, yarınlarda. Ağlamak yok, gülmek var.
Geldi geldi gel. Var.
Yarınlarda, yarınlarda gülmek var. Bravo.
Çıkın lan önümden. Oha burada bir şeyler daha var. Onları da aldım.
Bunları da alın, burada kumaş saat falan da var.
Ne yapıyoruz? Devam mı ediyoruz?
Mağara ne güzelmiş.
Ne yapacağız? Önümüzden dümdüz ilerleyeceğiz ama dikkat edin.
Bu ne lan?
Ay şu burada var ya, milleti yemişler yemişler.
Burada
İyi, midem bulandı.
Ufaktan ufaktan çıkışa doğru gidiyoruz.
Ben hala bu aşkım var ya, üstüm başın kan.
Yok savaşıyoruz gülüm burada. Sizin sağlığınız için şuradan bir suya girin mesela. Temizlenin öyle çıkın.
Hop.
Oo burada da valizler falan var ha.
ses. Bir dakika abi, dur dur dur. Yaratık gelebilir. Çok dikkatli olun.
Nereden gelecek?
Bak yolcu koltuğu 5 diyor mesela.
Hadi bizden gelebilir.
Bizim öldüğümüz uçakta oturduğumuz koltuk hangisi acaba?
Onu mu sayalım abi ya?
Doğru, mantıklı.
O mu?
Aa burada da sandıklar var.
Aşkım gel gel, çantalarımız zaten full ya oğlum, şu kanlara bak. Buraya mı kıracağız lan? Aa kırdım.
Tamam. İlerle.
Pardon. Aa çocuğumuzun yine çizdiği resim.
Nasıl?
Topla abi, lazım olacak bunlar.
Nerede aşkım? Benim çocuğum çok yetenekli.
Birisi kafasını koparmış.
Çocuğumuz da.
İnşallah onun kafasını değil kopar.
<laughs> Çocuk da çocuk olsa çizdi resme bak.
Aa çıkışa geldik. Oğlum keşke diğer taraftan girseydik ya.
Dur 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 abi, dur dur dur. Buranın çıkışı değil.
Geri dön.
Bura çıkış tamam mı? Ama biz çekice gideceğiz daha. Çekici de almalıyız.
Tamam soldan o zaman.
Buradan aynen. Buyurun buyurun.
Önden abini yolluyorsun ha.
Evet abi, ben daha küçüğüm, başıma çok şeyler gelebilir.
Oğlum en arkadan beni niye yolluyorsun o zaman Utku?
Abla sen de büyüğümsün, kol kanat gelirsin. Sakin. Bir dakika sakin.
<laughs> Ya.
İlk öncelikle sakin. Korkmayın.
Oğlum burada birisi ateş yakmış lan.
Ben korkuyorum şu an gerçek anlamda.
Bu kutular boş.
Tamam.
Sarnıçlar falan var. Dikkat et Utku, bir tarafına batmasın aslanım.
Vallahi batabilir. Abla
Zınk.
Efendim?
pilleri toplayın abi. Şey el feneri içinde lazım olacak.
Evet evet. Pil önemli.
Ben ürküyorum ya.
Size bir şey diyeyim mi? Çok sağlam loot yaptık ama burada ölürsek bütün lootumuz gider. O yüzden ne yapın ne edin ölmeyin.
Etrafınıza iyi bakın abi.
Burada yine bir tahtalardan bir kapı yapmışlar. Hani gelmeyin diyor ya.
Tut abi.
Bizzat gelmeyin diyor bize ama biz çok meraklı olduğumuz için mecbur dalacağız değil mi? Biz öyle bir enayiyiz. Yani adaya düşmüşüz. Kendi canımızı Kurtarmak gerekirken gidiyoruz çocuğumuzun peşinde koşuyoruz. Ama gerçek hayatta da olsa yapardım bunu arkadaşlar. Olur olur.
Ben de yapardım. Ne oluyor?
Senin Allah belanı versin, bana pusu atmış.
Geri gel.
Utku geri içeri Utku.
Geri gel. Geri gel. Oklarla halledelim onları.
Aşkım geri gel, geri gel, geri gel.
Tamam at okla hallet abiyle.
Kaç kaç.
Ya sizin var ya lan.
Utku ok at, Utku ok at. Ayşo geri kaç, Ayşo geri kaç, Utku ok atacak.
Merak etme, ben oyalıyorum.
Abla geri geç. Bekle abi.
Tamam ben atıyorum o.
Geri geldim. Çabuk atın.
Biriniz de bana bakabilir mi? Hani ışık tutabilir mi?
Oğlum ben niye okumu yakamadım?
Allah.
Ananı avradını satayım.
Yaktım ben.
Ananı avradını satayım.
Tamam.
Yaktın mı? Süpersin oğlum.
Ben biraz bıçakla saldırayım, tam ölsün.
Ya benim adım Ali ya da Veli değil demiştim değil mi ben size? Benim adım Geblo TV kardeşim.
Lan dur.
Yanacaksınız, yanacaksınız. Ben öldüm. Allah'ıma kitabıma ben öldüm. Bana saldırıyor.
İç bir şey, iç bir şey, iç bir şey.
Bana saldırıyor. Çok fena saldırıyor.
Tamam bir şey iç. Geldim. Geldim, bana da saldırıyor. Bir şey iç. Ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Destek.
Ya şu sakın ölme. Geri gel, geri gel.
Geriye kaçın, geriye kaçın, geriye kaçın.
Oğlum ikiniz burada ne yapıyorsunuz ya?
At dinamit atsana, dinamit at içi. Ben var ya şimdi oraya yapacağım biliyorum. Nerede benim dinamitlerim? Kalmamış ki dinamitim. Çık, bende bomba var, atacağım.
At.
Utku çık.
Bir daha yaptım.
Patlaması lazım. Niye patla?
Ölüyordum ya. Öl artık be.
Bomba nerede patladı? Lan ölsene oğlum. Ölsene lan.
Tamam o öldü.
Kaç canlı bu deli?
O öldü, o öldü.
Of Allah şükürler olsun.
Bunun yanındakini de halledelim.
Tamam siz onu halledin.
Ben burada savaş.
Tamam. Tamam aldık.
Derisini aldın abi.
Bomba da boşa gitti ya. Benim acil bir tane bomba yapmam lazım.
Bu el feneri kendini aydınlatmıyor ki.
Bomba vereyim mi abi? Bir tane yapmıştım ben.
Utku bomba için devre kartı, bant, saat, alkol bir de ne vardı?
Bir de madeni para.
Madeni para. Tamam. Bomba oldu arkadaşlar. Keşke erken atsaydık o bombayı ya.
Vallahi çok korktum ya.
Burada bir yol var. Buraya gelsenize.
Evet. Abi gel. Gidelim artık.
Nereden gidiyoruz?
Buradan. Buradan olmadı
Burası değil.
Buradan gelin.
geri döneceğiz.
Burada da yol var ama.
Biliyorum abi, olmadı oradan gidelim. Bir dakika abla, önden gitme, önden gitme abla.
Tamam gitmiyorum.
Buyur abi.
Önden beni yolluyorsunuz. Peki giderim.
<laughs> Aşkım yürü koş. Yemin ederim çakmak daha çok aydınlatıyor.
Her şey çocuğum için. Nerede çocuğum kardeşim benim? Bak güzelce soruyorum, bana söyle.
Biri var, biri var, biri var.
Güzelce söyle. Bana bağırma. Eşşoğlu eşekler sizi. Sizin az önce babanızı öldürdük.
Aşkım.
Hala utanmadan.
Benim var ya. Çocuğum nerede lan?
Bak burada bir şeyler var.
Aşkım bebeği bulamayacağız herhalde.
Kırın bunları. Ne çıktı? Boş. Ne çıktı?
Vuramayacağım.
Boş. Halatları falan alın.
Gerçi çantamız dolu ki aslında bir şeyler craftlayıp bunları alsak mı ya?
Vallahi olabilir mi bilmiyorum.
Halatla ne craftlayabiliriz mesela en güzel?
Çubuk torbası yapabiliriz abi. Tavşan derisi lazım.
Nasıl yapacağız oğlum?
Ama bize tavşan derisi lazım.
Bende var.
Tavşan derisi abi. 3 tane kumaş, 2 tane halatla çubuk torbası yapıyorsun. Daha fazla çubuğun oluyor.
Kar ayakkabısı yapılabiliyor. Craft yapılmış balta diyor. Neyse ya. Bu yoldan değil o zaman ha. Bunlar var ya.
Bir bakalım abi.
Aa, bu hanımefendi uçakta benim yan tarafımda oturuyordu. Bakın arkadaşlar kaçırmışlar, görüyorsunuz değil mi? Neyse.
Ulan ya.
Abi sol taraftan önden gidebilirsen çok mutlu oluruz. Abi buradan değilmiş bu arada. Yanlış alarm, kusura bakmayın.
Oğlum ben biliyorum yolu zaten. Siz beni takip etsiniz, ben sizi götüreceğim.
Tamam o aşağıdan gidelim bir de.
Fenerini yaksın Utku, hala çakmak yakıyorsun. Pili bitmesin diye yakmıyorsun değil mi?
Evet.
Sen var ya bizi yakında yarı yolda bırakır kaçarsın.
Abi önden git, bir şey yoksa biz gelelim arkada.
Aa, kim aşağı düştü?
Allah!
Son anda tuttum ipi. Yo tutamadım. Yo tutamadım. Ne oldu?
Öldün aşkım.
Öldü.
Tamam dur, seni kaldırıyoruz.
Allah kahretsin, çakmam yanmıyor.
Allah'tan kaldırma muhabbeti var ha.
Ne oluyor, ben neredeyim?
Gelin şu mağaranın arasından geçeceğiz. Biraz dar Utku, sen ayı gibisin, buradan geçemeyebilirsin. Evet.
Abla. Abla sen de gel.
Hiçbir şey göremiyorum.
Ben sizi kaybettim şu an.
Abla şu aradan geçeceksin. E'ye bas abla.
Nereden gidiyoruz oğlum?
Galiba bu önden gidiyoruz abi. Boşuna tahta koymamış adamlar.
Allah çarpsın hiçbir şey göremiyorum ya. Kör oldum anasını satayım. Bu fener daha kendi önünü aydınlatmıyor.
Aynen öyle, çakmak daha iyi diyorum ben sana.
Oğlum pili mi bitti lan benim fenerim aç?
Abi önünde adam.
Ananı avradını satayım. Eşşoğlu eşek ya. Buralar çok kalabalık arkadaşlar.
Ay bebekler var.
Yemin etsene. O bebekler çok tehlikeli.
Abi oraya bir dinamit bekle abi.
Evet gördüm bebekler arkadaşlar, bunlar çok tehlikeli arkadaşlar.
Abla şu yaratığı al.
Tamam ben alıyorum Utku, sen oraya dinamit at.
Attım. Allah geliyorlar.
Hadi ama at bak, elinle molotof kokteyli mi atayım oraya?
Korkma korkma.
Attım ben.
Oğlum bunlar benim rüyama girecek. Bu ne aşkım ya?
Ben şimdi etrafı bir yakacağım aşkım. Zınk.
Meşale yapsaydık.
Yanıyor.
Allah.
Cayır cayır yanından.
Bekle abi. Oradan da sağ çıkan bebeğe de bebek denmez yani.
Tamam çok iyisin. Var mı buralarda bir şey? Ben yine bir şey buldum. Ne lan çocuğum? Ha, gazete parçasıymış.
Abi yaratık geliyor.
Artık çıkışı bulup buradan çıkalım mı? Gene mi oğlum ya?
Büyük yaratık mı küçük yaratık mı?
Büyük.
Nasıl büyük oğlum? Küçük la bunlar. Oğlum burada çok büyük bir tane sandık var. Gelin bakayım, silah bulabiliriz ya. Ha kırılmış ki la bu. Onu
Çıkış burası mı acaba? Şurayı bir patlatın.
olabilir. De önce bir sol tarafa bakalım.
Gel buraya gel.
Şunu bir halledelim ya. Başımıza sinek gibi geziyor.
Ya oğlum şu etrafa bak, bir şey görebilsek problem yok da göremiyoruz ki. Birisi meşale yaksın bir zahmet.
Vallahi benim kumaşım çok değerli olmaz.
Benim pilim bitti galiba.
Aman aman yerim senin kumaşını, al ben yaktım.
Abi sağdan buradan buradan. Buradan.
Nereden?
Senin dediğin yoldan gidiyoruz. Bir türlü çıkışı bulamadık Utku biz.
Şey kaybolduk galiba. Aa bura he tamam. Göremiyorum ki.
Sen ne diyorsun oğlum? Ya beni takip etsenize kardeşim gel.
Ya bura abi gel gel patlatıyorum. Heh.
Nereye patlatacaksın?
Abi şurayı patlat diyor. Çekil abi. Allah'ım ne bağırıyor.
İnşallah patlıyordur orası. Onunu satayım, harbi patladı lan.
Patladı ve ben çıkıyorum. Hiç kimseyi bekleyemem.
E buradan geçiş yok.
CTRL ile.
Ha.
Geçtim. Ama hala çıkamadık.
Bravo.
Bu ne ya?
Bir kat daha mı aşağı ineceğiz?
Evet. Ve artık istediğimiz şeyi alıyoruz galiba.
Neredeyiz lan? Bir kat daha
Bir kat
Daha
ineceğiz.
daha aşağı.
iniyoruz. İnin abi. Bir şey olmazsa ben <laughs> geleceğim.
<laughs> Çocuğum sen de biraz geçin.
Oğlum önden niye ben iniyorum?
Tamam ben indim senden hızlı. Ne var la burada?
Burada bir şey var.
Aa kitap buldum. Çık bakayım yeğenim.
Geçtim. Gelin.
Hadi ben geçeyim.
Bir dakika, bir şeyler oluyor burada. Korkuyorum. Aşkım.
Çocuğum biz senin arkandayız aşkım benim. Sen önden gidebilirsin.
Ulan var ya. Bendeki cesaret sizde yok. Gelin lan.
Sen canını falan kontrol ediyorsun değil mi?
Ediyorum, basıyorum sürekli.
Ay inme sakın inme inme inme. Çık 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 çık.
Ne oldu?
Allah çarpsın çık. Çık Kur'an çarpsın beni dinle çık.
Abla yukarı çık.
Acil çık, molotof falan yap Utku, acil molotof yap.
Tamam.
Yapıyorum bir dakika.
Ne oldu? Ben bir şey görmedim.
Ben şunu bir craftlayayım.
Ben nereye iniyordum?
Şu senin ineceğin yer var ya, çok tehlikeli bir yerde.
Lan! Beni bunların içine mi atıyordunuz?
Allahu Ekber.
Ben hepsini yaktım. Utku bir tane daha güzel atsana molotof.
Aşağı.
Bak şurada var bir tane büyük, onu öldürün. İki tane büyük var.
Ya ben yanlışlıkla içkilerin hepsini içtim ya molotof yapacağım diye. Ben patlayıcı atıyorum ya aşağı bir tane. Bum uç öldüler, hepsi öldü. Nasıl ölmediler mi?
Öldü mü? Ölmediler. Ölmedi.
Tamam.
Yan.
Şimdi ben inebilirim aşağıya.
Emin misin?
Mame.
Eminim.
Ya ben aşağı inseydim?
Aha bebek burada. Onu satayım. Bu kim? Utku ineceğim be kardeşim artık.
Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum ben.
Yardım size zaten.
Bir dakika, ben bir şey içeceğim.
Aha. Abi
Bu ne lan?
Ölüyorum yoksa.
Evet bulduk bulduk.
aradığımız balta.
Gerçekten en önemli şeylerden birini bulduk.
Şimdi abi buradan tırmanacağız.
Bu ne ya?
Beni takip edin abi.
Aa testere diyor. Testere de mi buralarda bir yerde acaba?
Yo testere diğer mağarada. Buradan tırmanıyoruz.
Bir gel tırmanmadan önce şu sağ tarafa bakalım bir.
Beni takip edin.
Lootlanacak başka bir şey var mı acaba?
Abi Allah da kahretmesin.
Aşkım dikkat et.
Çıkalım artık. Çok korkuyorum.
Adım atmayın, adım atmayın, aşağı düşersiniz sakın.
Ben gidiyorum ya. Ben tırmanıyorum.
Tamam hadi tırmanalım aşkım gel.
Ben de tırmanmak istiyorum. Buradan çıkmak istiyorum artık.
Ne mağaraymış ulan. Ne aksiyon yaşadık biz böyle.
Abi tırmanma baltasını elinize alın.
Beni
Tırmanma baltam yok.
Aşkım var var orada bir yerde.
Burada. Burada abla.
Uçak baltası. Heh, tırmanma baltası. Tamam, nasıl yapacağız bunu?
E'ye basın.
Zınk.
Sonra V ile ilerleyin.
Tek kolla tırmanıyoruz ya, ne kadar güçlüymüşüz biz de.
Şimdi sola doğru gidin.
E benim basmıyor. Allah çarpsın basmıyor.
Aşkım aşağı düşersin ölürsün, biliyorsun değil mi? Ananı satayım. Ha çıktım ben, tamam. Aşkım şimdi sola doğru kay. Sola doğru kay.
Sola doğru abla.
Aşkım sola doğru yeter.
Sol.
<laughs> Daha ne kadar tırmanacağım. İn aşağı şimdi.
Korkuyorum.
İn aşağı abla.
Korkuyorum.
Aşağı in, tamam geldim.
Tamam.
<laughs> Balta burada kaldı.
Aşkım aşağı düşün. E'ye bas bırak. Heh.
Space'e bak, tamam gel, gel abla.
<laughs>
Abi.
Abisi? Ne abisi?
Abi. <laughs> Önden ilerle de.
Bu fenere nasıl pil takıyoruz ya? Ha tamam.
Değil mi? Abi önden ilerler misin?
Taktım taktım.
Ben korkuyorum.
Onam onam anam.
Aa!
Allah kahretmesin.
Tamam rahat olsun herkes.
Gel lan.
8 bacaklı yok en azından.
Arkanızda biri var. Arkanızda da biri var.
Aslan yeğeni Mutlu hepsiyle tek başına savaşır. Onu ben yetiştirdim.
Yo!
Senin abin benim oğlum.
Aa!
Abin senin arkandayken hiç kimseden korkmayacaksın Utku.
Hayırdır siz?
Sizi var ya.
Geber!
Öldü hepsi.
Tamam öldü. Ufaktan ufaktan gidelim.
Çıkış nerede? Kendi gölgemden korktum.
Ben artık güneş görmek istiyorum. Sizle benimle aynı fikirde misiniz?
Aynı fikirdeyiz.
Aynı fikirdeyiz de abi.
Burası ne?
Ben açlıktan ölecekmişim lan. Biraz çikolata yiyeyim.
İlerleyin. Aa, abi arka. Allah!
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Sakin bak,
Yaratık
Ne oluyor?
beni sen korkutuyorsun ya.
geliyor. <laughs> Yaratık geliyor. Görmüyorsunuz mu abi?
Devam et buradan. Sakın balık falan tutmaya çalışmayın.
Şu çıkışı bulalım artık. Ya ne balığı?
Şuradan mı lan?
Lan burada bir işaret var.
Bu lanet olası çıkış ya.
Çıkış.
Aa gördüm gördüm. Beni takip edin abi.
Gülüm gel sen de.
Sabahtan beri gördüm diyor.
Oğlum bizim geldiğimiz yol burası değil mi? Yok tamam, baltalarımızı kullanacağız.
Gene mi? Eyvahlar olsun.
Şimdi yukarıya doğru tırmanacağız gülüm.
Tırmanma işi beni çok yoruyor.
Bir şey olmaz abla. Sağdan.
E niye? Niye baltam çalışmıyor?
Aşkım çalışır. Niye çalışmıyorsun? Bak ölürsen bunun kurtuluşu yok. Nereye Utku? Sağdan mı?
Tamam in abi sağ. Bırak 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 kendini.
Tamam bıraktım.
Tamam bak burada ip var. Bundan yukarı çıkacağız. Ayşe ablayı bekliyoruz.
At gülüm şimdi kendine en sağa. Aynen öyle.
At at abla.
Bravo. Çok güzel geliyorsun. Topla gel, topla gel.
Tamam.
Tamam.
Bırak.
Geldim.
Çok iyi.
Hadi artık çıkıyoruz.
Ben şu ipe tutunayım abi. En önce ben indim. Şimdi en hızlı ben çıkacağım.
Yok ya ben çıkacağım.
Ben gene kaldım burada.
Tırman oğlum tırman. Güneşi görmemiz lazım.
Mağara işi ne kadar zor ve korkunçmuş.
Buradan Ruhi Çenet'i tebrik ediyorum. Kendisi Türkiye'de yapılmamış bir şeyi başardı. Kendisi harbiden çok cesur ve o mağaraya dalışı için onu buradan tekrardan tebrik ediyorum. Oh be!
Harbiden tebrik ederiz.
Karanlık mı?
Biz oyunda bu kadar zorlandıysak.
Güneş yokmuş ama çadır var. Bu çadırda yatabiliyor muyuz? Yok. Başka bir yerden çıktık. Ne diyorsunuz? Burada mı gece geçirip eve doğru koşalım mı?
Doğru gidelim. Ama burada geçirsek
Hadi gidelim.
Eve doğru gidelim.
daha iyi olur ya. Yemeğimiz falan yok ya.
Tamam kurun o zaman 2 saniye burada bir tane ev. Ben kurdum kurdum geçici barınak. Doldur doldur doldur. Tamam.
Tamam.
Basın yatın.
Kaydediyorum ya burada.
Kaydedin tabii canım. Oh, günaydın günaydın arkadaşlar.
Günaymadı bana. Dün gece gördüklerimiz vardı ya mağarada. Hepsi rüyama girdi.
<laughs> Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu bölümde mağaraya dalıp güzel keşifler yaptık ve gelecek bölümlerde bize lazım olacak itemleri topladık. Önümüzdeki bölüme hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Kankiler de hazırsa ve devamını istiyorlarsa The Forest'ın
Videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
haydi görüşürüz.